Ne oldu Adnan o gün ya?
Ee, o gün şöyle bir şey Seda Hanım. İzlediğimde e, Dido'nun o halini gördüğümde aklıma geçmiş zamanlar geldi. Çünkü bir iki kere daha Didem'in başına böyle bir olay gelmişti.
Evet.
Ee, ve yanında olmak istedim. Gayet güçlü bir şekilde çıktım merdivenleri ve kolundan tutup tam çıkarken şurada Didem bana ağlayarak özür diledi.
Canım.
Böyle bir şeyi göstermek istemezdim sana, özür dilerim Adnan, ne olur affet beni. Özür dileyince o iyice benim içime oturdu ve dedim ki gitmek istiyor musun?
Duydum.
Evet dedi ve hiç düşünmeden çıktım. Annesine bir söz verdim. Bir daha Dido ağlamayacak ve e, hiçbir zarar görmeyecek, üzülmeyecek diye. Onun üzerine olunca da ben sözümü tutmak istedim sadece.
Gerçi senin elinde olan bir şey değil, senin yüzünden de olan bir şey değil.
Evet.
Ama bir birikim mi var Didem? Bir yorgunluk mu var?
Evet.
Ben sana diyorum ya iki haftadır. Dışarıda da diyorum, finalde de diyorum. Didemciğim neşen yok.
Evet, tadım yok.
Dertleşmek ister misin?
Hı hı.
Bu artık bu ayların yorgunluğu mu? Burada zor ilişki, bak diyorum. Burada altı aylık, altı ay oldu mu sizin?
Yedi ay. Bu evdeki en uzun ilişki.
Yedi aylık ilişki dışarıda yedi değil yani.
Güzel.
Evet, en uzun ilişki.
Geçen sezonda dahil öyleymiş.
Geçen sezonumuzun birincileri daha kısa sürede tanışıp aşık olup evlendi.
Evet. Yani dışarıdan bakıldığında burada ilişki yaşamak kolay gibi görünse de e, bunu ancak yaşayanlar bilebilir. E, birini bulmak değil, o ilişkiyi sürdürebilmek burada gerçekten çok meşakkatli bir süreç. E, ki ben bu kadar zorluklara mücadele etmeye çalışırken bir de burada haksız ve hadsiz hareketlerle karşılaştığım zaman e, ki şiddet en e, hassas noktamız diye her fırsatta söylüyoruz.
Doğru. E, biliyorsun yırtınıyoruz.
Bir erkeğin bir kadına yapması zaten affedilebilir bir durum değil ki keza bunu bir kadın bir kadına yapıyor.
Teşebbüsü bile. Bak soktun mu Şeymuz'u eve? Şeymuz'u diskalifiye ederken eve soktun mu?
Aynen. Hayır.
Yani eve sokup bile edecek kadar
Hiç gerek
Hı.
hani layık görmedim.
konuşması bile gereksiz onun.
Yani bir kadına teşebbüsü bile bırak şiddet.
Evet.
Ve hani hem cinsimize niye yapalım bunu yani?
Ki bir kadın bir kadına yapıyor. Bu cüreti kendinde de görüyor. Ee, bunu, zaten olayı anlayamadım ki ben. Sonrasında da Adnan geldi ve dışarı çıktık, gittik, çıktık bu evden. Yani ne olduğumu anlayamadım ben bir kere. Çünkü bu evde yedi aydır kimle ne tartışırsam tartışayım, hiç kimsenin saçının teline dahi dokunmamışımdır. Kavga etseler en önde duracak kişi gene benim.
Ama neden biliyor musun?
Ama maalesef buna bir değil artık kaçıncı kez maruz kalıyorum.
Çenenle dövüyorsun.
Ben burada kızlarla mücadele etmek için bu eve gelmedim.
Bravo.
Ben bu evde ilişkim için bu evdeyim ama ben kadınlarla, kadınların ağız kavgalarıyla mücadele etmek zorunda kalıyorum. Ben bunun için burada değilim. Ben canımı sokakta da bulmadım. Ee, hem ailemi hem onun ailesini hem kendimi hem Adnan'ı temsil ediyorum. Ve en doğru şekilde de davrandığımı düşünüyorum. Geçmişten bugüne dek. Beni anlamayan insanlar bir ay iki aydır televizyonu izleyen insanlardır. Benim ilk eve girdiğim günden bugüne dek bu evde neler yaşadığımı, nelerle uğraştığımı bilseler beni daha iyi anlayacaklar.
Aşkım, herkes seni anlamak zorunda değil. Bak çok ünlü bir oyuncunun bir sözü var. Başarısızlığın anahtarı herkese kendini sevdirmekten geçer diye.
Herkese kendini sevdirmeye ve anlatmaya çalışırsan başarısızlık garantidir.
Evet.
Seni anlayan sen neysen olduğu kadar anlasın. Adnan, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? Çünkü kritiklerde ben bunu konuşmak, yani böyle konuşmak istemiyorum artık bu konuyu.
Var, var. Ya
Hiçbir şey yokmuş gibi. Hakkınız çok. Devam edelim.
şu an e, susmamın sebebi buradan Didem'in daha çok konuşmaya hakkı olduğunu düşündüğüm için susuyorum ama şunu söylemek istiyorum. Bizim hiçbir şekilde yapımla, e, yapımdan çalışanlarla, sağ olsun patronlarımızla hiçbir şekilde bir e, anlaşalım, anlaşamamazlık veya e, kötü bir durum yaşanmadı. Hepsi desteklerini sonuna kadar arkamızda tuttular. Zaten buraya gelmemize de büyük vesile olan yine e, editör ekiplerimiz.
Evet.
Allah razı olsun onlardan. E, bu süreç
Onların
Ya biz
içerisinde de
emeğiyle biz
kardeş gibiyiz. Ne olacak?
bu süreç
e, buraya geldik.
Hepimiz öyleyiz. Hepinizin ayrı ayrı iyiliğinizi istiyoruz.
içerisinde de yalnız bırakmadılar.
Hepinizi.
Burada, buradan Dido'nun elini tutup çıktığımda da e, hiçbir kötü tavır sergilemediler. Aksine siz bir dinlenin, bir sakin olun diye bize fırsat tanıdılar. Allah razı olsun onlardan. E, söyleyeceğim bu. E, sa- sakatlansak bile o finişi görüp burayı alnımızın akıyla bitirmek, başka hiçbir şey değil.
Bu maraton bitecek.
Bu maraton bitecek.
Bu maraton bitecek.